Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcu Firuze. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve bana pozitif yönde yorumlar attığınızdan dolayı sizlere ayrıca teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, sizlerden gelen destekler beni çok mutlu ediyor. Emeğime saygı göstermeniz beni ayrıca mutlu ediyor ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Tekrardan zamansız bir ex partner, aklımdaki kişi, sevdiğim, özlem duyduğunuz geçmişe dair diyerekten ben bir kahve içtim ve sizler adına fincanımı kapattım. Umarım genel bir enerjiye sesleneceğim için eril ve dişiller lütfen kendi hikayenize ve kulağınıza hoş gelen kısımları baz alın. Size uymayan, olumsuz olan negatif enerjileri evrene gönderin ve bütün enerjilerin hayrına olması niyetiyle duru görü hissiyatımla olumlu olumsuz gördüklerimi de sizlere yorumlayacağım. Sizler adına niyet ediyorum ve bütünün hayrına olması adıyla. Şöyle bir açmak istiyorum fincanımı. Hatta sizlere de göstermek istiyorum. Birlikte bakalım, birlikte inceleyelim. Çok hızlı konuşuyorum çünkü uzun bir video olmaması adına hızlı hızlı anlatmak istiyorum. Ama yine de maalesef uzun bir video oluyor. Kusura bakmayın. Tekrardan sizlere teşekkür ediyorum sevgili arkadaşım. Şöyle bir söylemek istiyorum. Yüreği sıkıntıda olan, bugün karmaşık ve biraz agresif ve gergin bir enerjide olan arkadaşımla enerjim tuttu. Niyetin için bir zaman var. Sadece bunu söylemek istiyorum. Gerginsin, agresifsin ve böyle bir ruh haline sahipsin. Yaklaşık bir 10-15 gündür uyku problemi, öfke, konsantre bozukluğu, bazı yaşadığın ilişkinle ilgili sıkıntılardan kaynaklı yorgunluk, halsizlik, umutsuzluk olarak hissettim ben bu durumu. Ve aslında sen çok çekingen, sakin bir yapıya sahipsin ama seni çok hırçınlaştırmışlar. Ya öyle bir konuma getirmişler ki için patladı patlayacak. O kadar böyle bir şeydesin ki, ruh halindesin ki gülmek istiyorsun bile, gülerken bile ağlıyorsun. Çünkü yapılanı hazmedemiyorsun. Karşısında bakar mısın bir erkek seni istemediğin bir konumda, istemediğin bir zamanda, ummadık bir anda iletişimini kopartmış. Ve ondandır ki bu karmaşık ruh halin. Sonuçta ileriye yönelik hayalleriniz olmuş. Yani buna benzer konuşmalar yapmışsınız. Sen daha bir geride duruyorsun ama o şu an önde duruyor. Sana istediğini verememiş. Aklınla, zihninle, senin işinle, ailenle, her şeyini hükmedecek şekilde aklınla oynamış bu kişi. Seni çok yormuş. Aslında sen çekimser, iyimser, duygusal ve gerçekten düşüncelerinde bile insanları incitmekten korkan ve maneviyat olarak yüksek bir insansın.
Ama seni kırmış ve istemediği bir noktada enerjisini senden çekmiş. Seninle sürekli çatışmaya girmiş, saldırgan ama sen çok haklısın davanda. Çünkü davanda haklısın. Çünkü karşı tarafın tepesinde kara bulutlar var. Ve bu kişi şu an bir bedel ödüyor. Bedel ödemesi de gerekiyordu. Bedel ödeyerekten senin canını acıttığını ve seni kırdığını ve üzdüğünü bilerekten gelecek. Sadece bir zaman var diyor. Sadece bir vakit var diyor. Sen de diyor bu süreci diyor kendine alan ve zaman açarak toparla diyor. Çünkü çok gergin bir enerjidesin. Sevgili arkadaşım, kimle enerjim tuttuysa yazarsa da çok mutlu olurum. Bu ilişki ilk zamanlar çok iyiymiş. Birbirinize verimli, sohbetli, muhabbetli, arkadaş çevrenizi belki de aileler bile, ailelerden bir kişi orta boylarda bir bayanla da tanıştırılmış çünkü. Ama o bayanın zihni karışık, fikri ikiye ayrılmış. Bu ilişkide çok da onayı olmayan bir bayan enerjisi ama bu sevgili enerjisi düşünmeyin. Kucağında çocuğu olan bir kadının negatif enerjisiyle de etkilenmiş bu sevdiğiniz, beklediğiniz, istediğiniz erkek. Şimdi onun bir bedel ödemesi gerekiyor. İşiyle, özel hayatıyla, kendiyle ilgili bir bedel ödemesi gerekiyor. Bu bedeli ödeyerekten sizinle iletişime geçecek sevgili arkadaşım. Hemen şöyle devam etmek istiyorum. Geleceğine saf ve temiz bakarken, gelecekle ilgili güzel konuşmalar yaparken, bakın S, E, M harfinde bir arkadaşımla da enerjim tuttu. Aslında yüzüğünüz takılmış ama yarım kalmış, tamamlanamamışsınız. Bir de bunun tarafında A ve Y harfinde bir kişi. Sürekli laf, sürekli söz, sürekli böyle misilleme yapan, fikirlerin çatışmasına sebep olacak hal ve hareketleri olan, hafif böyle boydan uzun gibi ama 1.65, 1.60 gibi de olabilir. Böyle bir kişinin enerjisi yüzünden bu yüzükleri takılı olan arkadaşım ayrılık yaşamışsın ama bu kişinin sebebiyetinden. Bir de son 6 aydır o kişinin özel hayatında, mesela iş hayatında maddi ve manevi olarak da sıkıntılar da mevcutmuş. Bazı para mevzuları, bazı sıkıntıları gündeme gelmiş. Bir işin içinden çıkamamış, sana sırtını dönmüş. Aslında agresif ve fevri, biraz da bencil bir kişiye sahipmiş. Ben bu kişiyi hava grubundan yoğun olarak hissettiğim, su grubundan olarak hissettim. Bu kişi maddi manevi olarak bir dip noktadaymış. Dipsiz bir kuyuda olarak hissetmiş. Sonuçta bir sorumlulukları var, sırtına yükler almış. Bazen kaygılar bile oluşturmuş, uykularını bile etkilemiş. Çatışmalar, yaşadığı sıkıntıların bedelini size yüklemiş. Aslında sizi günah keçisi olarak seçmiş ama bu kişi vicdan yapacak. Bir de Ş harfi belirlenmiş bunun adında. Yanlış görmüyorsak evet, Ş harfinde belirlenmiş. Bu kişi Sizi kaybettiği için pişman olacak. Sonuçta o hayatında bazı şeyleri düzenlemiş. Düzenlemek adına da zaten girişimleri olmuş. Bir de bu sık araç kullanan ya da seyahat halinde bulunan bir kişi olarak hissediyorum. Ve bu kişi gittiği yerde aksilikler yaşamış. Aslında bir sebep olmuş. İlahi adaletin de sebebi olabilir. Bu kişi size yaptığı haksızlığı anlayaraktan sizi arayacak sevgili arkadaşım. Hemen şöyle bir geneline de bir bakalım. Genel bir enerjiye sesleniyorum. Eril ve dişiller lütfen kendi hikayenize uyan kısımları alın lütfen. Ve şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Sen çok duygusalsın. Ruhsal olarak bir o kadar da çok yorgunsun. Korku ve endişe, kaygı sarmış seni. Bir konu üzerine sürekli korku, endişe, kaygı. Ya acaba ne yapıyor? Acaba beni aldatıyor mu? Acaba ben bu kadar verimli oldum, özveride bulundum. Gerçekten bu kişi beni kandırdı mı diye düşünüyorsun. Bu kişinin adında T, E harfi, bir de bakar mısın? A harfi de var ama G'ye de benzettim ben bunu böyle bir isimde. Sen bu kişiye karşı çok kaygılısın, çok evhamlısın ve panikli bir şekilde gözyaşlarıyla ellerini açarak dua ederek bekliyorsun. Bana haksızlık yaptı, adalet istiyorum diyorsun. Adalet yerine gelsin. Sonuçta ben her şeyimle verimli oldum diyorsun. Buğday tenli böyle orta boylarda hafif toplu bir kişinin enerjisini çok yoğun olarak hissettim. Ve bu kişi gerçekten size bir duvar örmüş. Birdenbire kesilen iletişim ve siz de şok olmuşsunuz. Yani bu iletişim bir anda nasıl kesilir? Sonuçta biz çok iyiydik. Biraz uzun zamana da dayanan bir ilişkiymiş. Biz çok iyiydik. Enerji olarak, ten olarak, ruh olarak da çok iyiydik. Nedir bunun etkisi diyerekten siz gözlemlemelere girmişsiniz. Sürekli gözlemleme, araştırma. Siz sanırım duygusal olduğunuz için yükseleniniz de ateş burcu olabilir. Öz burcunuz da balık ya da akrep ya da yengeç olabilir. Çok yoğun hissettiklerimden bahsediyorum. Ama çok hassassınız. Bu kişi size sürekli duvar örmüş. Siz adım attıkça size duvar örmüş. Soğuk yapmış, tartışmış, kalbinizi kırmış. Aslında aranızda da bir zıtlaşma, negatif bir enerji de gözüküyor. Yani dördüncü, beşinci kişiler de var ama bunlar çevreniz olabilir. Bu çevrenin negatif enerjileri de kitlemiş. Sonuçta siz giyinmeyi seven, güzel yemek yapmayı seven, keyifli ortamı seven, misafir ağırlamayı seven, hani böyle her şeyle eviren çeviren bir insan mısınız? Yani sizin gibi değerli bir insanı kaybetmek, değil mi? Bazen düşünüyorsunuz hani böyle ben bu kadar verimliyken, bu kadar iyiyken, bu kadar becerikliyken her şeyi üstesinden gelebilecek güce sahip olarak kendini görmüşsün. Ama karşı taraf nedense bunları görmemiş, nankörlük etmeye başlamış. Belki de evli çiftler ayrılmış da olabilirsiniz ya da ayrılmak üzere de olabilirsiniz. Sonuçta evde misafir ağırlayan, ağırlamayı seven, kalabalığı seven, İnsanlarla iletişimi güçlü olan ve her zaman ortada, bakar mısınız? Her iki tarafı da idare edebilecek bir güce sahip bir kişiyle enerjimi tutmuş ama nankörlük görmüşsünüz. Şimdi siz bu kadar iyiyken, siz bu kadar her şeye tahammül ederken karşı taraf reaksiyon, yani o anki akışa yenilmiş. Şimdi onlar da kendi tarafıyla konuşmuyor mu? Hayır, konuşuluyor. Ortada bir çocuk var, bir erkek, bir de erkeğin yanında küçük bir bebek, belki de bir bebek hamile de olabilirsiniz. Sonuçta bir haksızlık var ortada. Karşı taraf çekmiş gitmiş ama siz toparlanacaksınız. Bunun büyüklerin hatırıyla bir araya geleceksiniz. Çünkü aile büyüklerin hatırı gözüküyor ama nedense karşı taraf bu aile büyüklerinden birine çok zıt. Yani sürekli çatışma, sürekli negatif enerji, soğuk görme, iletişimsizlik, sanırım bir sihir elementine de maruz kaldığınızı siz aslında neyin ne olduğunu çok iyi hissediyorsunuz. Böyle bir arkadaşımla enerjim tuttu. Ayrı olanlarda iletişim olmaya başlayacak ve bu hane tekrardan çatısı kırılmış. Bakar mısın? Şurada dipte bir yerde, ara sokakta bir ev burası. Böyle yüksek bir binada gözüküyor. Nedense çok yoğun hissediyorum bunu. Böyle bir hane tekrardan toparlanacak bu hane maddi ve manevi de sıkıntılar da mevcutmuş. Siz sonuçta her şeyi taşıdınız, sırtınıza aldınız, fedakarlık yaptınız. Çok da güzel yönetmişsiniz. Aileleri de çok güzel dengede tutmuşsunuz ama bir tarafın ailesi hep böyle bir fitne, fesat, laf sokma, zıtlık. Bir son 3-4 kişilik bir misafirden sonra siz sürekli çatışmaya da başlamış olabilirsiniz. Çünkü çok yoğun negatif bir enerji hissediyorum bu hanede. Ama dediğim gibi bir vesilelerle bir çocuk ya da aile büyüklerinin yine bir vesilesi, kendini bilen olgun, gözlüklü, hafif böyle kısa saçlı, beyaz tenli gibi bir erkek enerjisi ama yaşlı. Bunun desteği, bunun konuşmalarıyla siz toparlanacaksınız. Bir de o kişiden bu haneye bir bereket, bir bolluk gelecek. Sonuçta maddi manevi sıkıntılar da mevcut olmuş o dönemler. Bu evlilik tekrardan mahkeme aşamasına da gelmiş olabilir. <clears throat> Ya da boşanmıştınız, tekrardan çiftler birbirini çok özlemiş de olabilir ama bu kişilerde toparlama var. 4 rakamı çok yoğun olarak hissediyorum. Hemen şöyle bir tabağınıza bakmak istiyorum. Hatta akıttıktan sonra size de göstereceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Birlikte bakalım. Şöyle görüyor musunuz rahatlıkla? Umarım görürsünüz.
Yüreğin ferahlayacak, yüreği kabaran bir arkadaşım, yol gözlüyorsun. Şu an çok yol gözlüyorsun. Ha aradı, ha arayacak, o mu aradı, acaba ne yapıyor diye sürekli kendine soran M, T, A harfi arkadaşım, hava grubu olabilirsin, toprak grubundan da yükselenin olabilir. Ve iletişiminiz yok. İletişimleriniz dönem dönem çok kopmuş ve son zamanlarda hiç iletişim olmamış. Aslında engeliniz de yok. Yani bir vattan ya da bir farklı sosyal ortamdan da yoğun olarak hissettiğimi aktarıyorum. Engel konmamış. Ama sen çok paniklisin. M harfi şurada görüyorsunuzdur umarım. Şöyle de göstermek istiyorum. Çünkü ezbere konuşmuyorum. Bir kağıttan da okumuyorum. Ne hissediyorsam onu anlatıyorum. Ama sen bununla ilgili bir şey duyacaksın. Sana bir haber getirecekler. Sizi tanıyan, ilişkinizi bilen bir kişi, iki kişi böyle. Bundan bir haber alacaksın. Sen bunu duyunca diyeceksin ki çok iyi olmuş ve gerçekten çok iyi olmuş diyeceksin. Sonuçta benim canımı yaktı, canı yandı diyeceksin. Ve böyle bir sevineceksin. Bu kişide musibetler var. Bu kişinin bazı sıkıntıları var. Belki de sizi bir başkası ya da çevresi yüzünden bıraktı gitti ya da size soğuk yaptı ya da işinde bir problem vardı. Ama her neyse problem, sonuçta sizin kalbinizi kırıp canınızı acıtmış, sizi yaralamayı başarmış. O öyle düşünüyor o an ama şimdi durum çok farklı. A harfinde, E, R harfinde, soy isminde de olabilir arkadaşlar. Ben çok yoğun hissediyorum. Ateş, hava grubu, elementi, kendi öz burcu bu şekilde olabilir. Su grubundan olabilir. Haksızlık ederek uzaklaşmış sizden ve siz ciddi bir travma geçiriyorsunuz. Çünkü onu çok bekliyorsunuz, dualar ediyorsunuz. Çok yoğun dualarınız var, dualarınızda adaklarınız da var. Çok bekliyorsunuz. Sonuçta ilahi adalet yerine gelecek mi? Çok sabretmişsiniz ve gerçekten bu sabrınızın sonunu alacaksınız. Sadece sizden uzaklaşmış negatif bir enerji içerisinde ve bu kişi 5 rakam belirlenmiş. Beşli bir zaman sizin şansınız olsun. Bu sizin çok sabretmeniz ve dualarınız maneviyatınızın yüksekliğiyle alakalı. Sonuçta hak yerini bulacak. Allah-u Teala size haksızlık edenlerden hakkınızı almak için gönderecek. Siz zaten kendi işinizde de başarılısınız. Siz o yokken daha bir güçlü olmuşsunuz. O yokken de aslında sizinle iletişimde olmak isteyen size öneriler de olmuş. Böyle öneriler haneye haberde gelmiş ama sizin aklınız kalbiniz sürekli onda. Yani sen beklemedesin, beklerken de öfkeli ve kırgınsın. Gözyaşın da var ama çok sahiplenmişsin ilişkini. Sen hak etmediğini düşünüyorsun ve bu konuyla ilgili Bazı durumlarda aydınlanmalar yaşayacaksın ve sorumluluk alamamış. Bu kişi aileyle olabilir, işinde ve okulunda da olabilir. Bazı sıkıntılar da yaşamış. Aslında ketum ve gizemli bir kişiymiş. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu kadar sıkıntı yaratan, bu kadar elem ve keder yaratan, bu kadar yoran bir kişiyi acaba diyorsun sen şimdi güçlendin, yıldızın da yükselmiş, fırsatlar da var önünde. Sonuçta sen geleceğe yönelik belki de farklı bir şehirde farklı bir ekonomini kazanmak, kariyerini kazanmak adına sana destek verecek 2-3 kişilik orta boylarda biri kumral bir ailesi, yani ailesi kalabalık olan bir arkadaşımla enerjim tuttu. Sana bu kişi aile hem destek verecek ama bu kişi sana geldiğinde affeder misin? Bu bir tartışılır. Çünkü sen çok hassas ve çok narinsin. Onun için gerçekten çok gözyaşı akıtıp mücadele etmişsin ve kısmet ve fırsatların, şansların da gelmiş. Ona bu yönden de çok öfkelisin. Beni bekletmemeliydi diyordun. Çünkü çok uzun zamandır da bekliyordun. Şöyle uzun saçları olan, aslında kabarık, gür bir saçlı, kabartmış belki de, öyle bir arkadaşımla enerjim tuttu. Kendini hasta, yorgun, mutsuz hissediyorsun ama sen tekrardan ayağa kalkıyorsun. Senin aklında iki tane yapmak istediğin bir şey var ve bunu yerine getiriyorsun ve sanırım şu an bekarsın ve bir haber de bekliyorsun. Bu haberden sonra yolların var ve bu yola çıkıyorsun sevgili arkadaşım. İyi niyetlisin, temiz kalplisin, hislerin ve maneviyatın çok güçlü bir arkadaşımla da enerjim tuttu. Şurada da bir haneye bebek haberi geliyor. Bakar mısın? Bebek haberi var ama çok umutsuz olan, umudu tükenmiş bir arkadaşım. Sen gerçekten umutsuz baksan da sadece sınanıyorsun, bir sınavdasın. Belki de kaygı, daha önce geçmişte bir rahatsızlığın vardı. Belki de bu rahatsızlığından dolayı bu özlemi uzak kalmış senden ama bu özlediğin duruma kavuşacaksın. Çünkü ya da sen bir hamile bir kadının duasını da almış olabilirsin. Öyle de söylemek istiyorum. İki açıdan duru görü hissiyatımla yorumlamak istiyorum. N harfinde, F harfinde, A harfinde çıkıyor. Böyle bir dua da almış olabilirsin ya da sen hamile olduğunu da bilmiyor olabilirsin. Belki de eşinle, sevdiğinle aranda sıkıntı vardı. Bunlar bitiyor. Şimdi şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Enerjim tuttu. Bu kadar yorgunluk, bu kadar düşünce, bu kadar endişe, bu kadar kaygı. Karşındaki erkek gizemli. Karşındaki erkek ailesini savunan ama sana karşı hiç savunması olmayan ya da ilişki hakkında geleceğe dair konuşma yapmamış. Belki de toy bir enerjide 20-25 yaşları gibi hissediyorum. Ben bakar mısın, yuvarlak yüzlü böyle, saçlar hafif böyle öne doğru ama ince uzun, çok da kilolu bir erkek değil bu kişi.
Bu kişinin ayağında da bir sıkıntısı var. Sanırım eklemlerle ilgili, bakar mısın? Bir de böyle çok havalı bir enerjisi var. Bu kişinin sağlıkla ilgili bir sıkıntısı var. Bu kişiyle ilgili sizin iletişiminiz olacak. Sevgili arkadaşım, haberler çok yoğun bekleniyor. Geçmişe çok yoğun özlemler var. Ex'ten, aklınızdaki kişiden, sevdiğinizden ve bunlarla ilgili gerçekten hep bir zaman bir vakit çıkmış. Ama ilahi adalet size bunlarla ilgili olumlu yönde gelişmeler ve fırsatlar, şanslar gösteriyor. Ve şu arada şurada bakar mısınız? Hafif kumral bir erkek, kumral bir erkek orta boylarda. Bu dinleyen erkekse orta boylarda bir kadın, tamam mı? Gelmek istiyor. Ayağı iki vakit içerisinde. Hatta bu ay sonu da olabilir. Ağustos'un sonu da olabilir. Zamansız bir video. Ama 2 ve 0 çıktığına göre 20'li bir rakam da olabilir. 20 saat de olabilir, dakika da olabilir. Her şey an ve an. Çünkü senin yıldızın çok yükselmiş ve şanslı bir sürece girmişsin. İçindeki sıkıntının bir kısmını atlatıyorsun. Şu an depresyon, öfke, sinir patlaması yaşayan bir arkadaşım. Kendine dikkat et. Çok uykularından ve gıdandan, vitaminsizliğin kendini çok kesmişsin. Ve şurada uzun yoldan gelen ve kavuşmalar var. Diğeri o kadar dua etmiş ki uzun yolcusunu getiriyor. Ruh ikizini çağırmışsın. Ruh ikizin sana geliyor. Anlık bir, o kadar enerjiler yüksek ki siz bu ruh ikizinizle yüzükleri takacaksınız. Çevrenizde konuşanlar, olmaz diyenler ya da onun kişilik hakkında yorum yapanlara çok güzel bir yüzük takıldıktan sonra da böyle diyeceksiniz. Yani bakın ben yüzüğü taktım, V harfinde G ve A harfinde bir kişi bu. Diyeceksiniz yani bu benim kaderim, ben bu kaderi istiyorum. Çünkü kaderde olan karşılaşma, kaderde olan görüşmeler var. Bunların hiçbir zaman önüne geçemezsiniz. Bir arkadaşım cami ya da camide ettiğim bir duan kabul olacak. Yedili bir vakitte müjdeli bir haber alacaksın. Ama sen çok daha güçlüsün. Geçmişten geleni kabul eder misin? Unutur musun? Zaten geçmişten de gelse senin şu an hayatında bir iletişimde olduğun, yeni bir hayata adım attığın bir kişi enerjisi de görüyorum. İnşallah hakkınızda her şeyin hayırlısı olur. Sevgili arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Emeğime gösterdiğiniz saygıdan, kanalıma gösterdiğiniz saygıdan ve beni desteklediğinizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Ne kadar hızlı da konuşsam yine 21 dakikayı tamamladım. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Saçları kıvırcık, kabarık bir bayan arkadaşım, esmer siyah olarak seninle de iletişim enerjim tuttu. Sana çok büyük bir fırsat, sana çok büyük bir şans geliyor. Sen aldığın kararla bu şansı, bu fırsatı değerlendireceksin. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın.